Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Kuzey Makedonya'nın son maçlara baktığımızda genellikle kazanan ya da en azından beraberlikle ayrılan taraf olduğunu görüyoruz. Faroe Adaları'nın ise genellikle mağlup olduğunu veya berabere kaldığını görüyoruz. İki takımın karşılaştığı son maç on bir bitmiş. Kuzey Makedonya'nın performansı ve gol yollarındaki etkinliği ile Faroe Adaları'nın savunma zaafları göz önünde bulundurulduğunda, Kuzey Makedonya'nın bu maçta üstün geleceğini tahmin edebiliriz. Ayrıca, iki takımın da son maçlarında attığı ve yediği goller dikkate alındığında, bu karşılaşmada gol beklentisi yüksektir. Tahmin M S bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.